B'nin toplamının yüzde
İMOS tarafından hazırlanan Mobilya Tasarım Merkezi projesi BEBKA'nın onayını aldı.
altmışın üstündeydi. Ee, tekrar bir e, projede bir
yedi yüz yetmiş bin liralık proje için BEBKA'nın desteğini alan İMOS'a bir destek de İnegöl Belediyesi'nden geldi.
daha fazla arkadaş alalım diye içeriye. Ee,
Ali Nur Aktaş, İMOS Başkanı Mustafa Akyol ve Tasarım Merkezi için yer tahsisi sözü veren Mobilya Kent Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Özbek ile birlikte yapımı devam eden Mobilya Kent'i inceledi. İncelemelerin ardından açıklama yapan İMOS Başkanı Mustafa Akyol, İnegöl'ün geleceğine yön verecek bir projenin içerisindeyiz diye konuştu.
Ee, A V M'nin başkanı Haluk'la birlikte bugün A V M'yi gezdik beraber. Ee, İnşallah İnegöl'ün geleceğine yön verecek bir projenin içerisindeyiz. Biz de İMOS olarak BEBKA'ya e, İnegöl'de bir tasarım merkezi okulu açılsın diye müracaatta bulunmuştuk. Devletimiz de bu konuda e, bunu uygun gördü. A V M de bize İnegöl'de tasarım merkezini A V M'nin içerisinde açalım diye sağ olsun ev, ev sahipliği yaptılar. Belediye başkanımız da mobilya sektörüne sahip çıktığı için sağ olsun o da bu tasarım merkezine bizim de desteklerimiz olacak dedi. Bu vesileyle A V M yönetimi, belediye başkanımız İMOS'la birlikte bugün hem burayı gezdik hem de tasarım merkezinin yerisi, yeriyle alakalı istişarelerde bulunduk.
Mobilya Kent Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Özbek ise Mobilya Kent projesi A etabının en geç Kasım ayına kadar açılacağını söyledi.
Mobilya Kent projemiz e, tüm hızıyla devam ediyor. Allah nasip ederse e, maksimum Kasım ayına kadar e, biz e, A etabını açmayı planlıyoruz. Bu arada Mobilya Kent ismi değişiyor. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Mobilya Kent ismi olmayacak. Tek bir daha kısa ve e, tüm dünyada rahat marka yapacağımız bir isim üzerinde çalışıyoruz. E, bugünlerde iki hafta içerisinde de üyelerimiz kendi mağazalarının dekorasyonuna başlayabilecekler.
Tasarım Merkezi için BEBKA'dan gerekli desteğin alındığını belirten Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ise İnegöl ve Türk mobilya sektörü adına güzel bir projenin hayat bulduğunu söyledi.
Çok güzel bir proje burada yükseliyor, hayat buluyor. Hem İnegöl Belediye Başkanı olarak, hem İnegöl'de yaşayan bir birey olarak, hem de eski bir mobilyacı olarak çok heyecanlı olduğumu ve çok mutlu olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Belki şu an inşaat halinde toz, harfiyat, efendim mesela inşaat ısıkları var ama inşallah bittiğinde bu koridorlarda, bu mağazalarda Türkiye'den, dünyadan yüzlerce, binlerce alıcı buluşacak ve inşallah mobilya için çok önemli bir merkez olacak. Burayı sadece seksen yüz tane mobilyacının yeri olarak değil, İnegöl'ün yeri olarak düşünmek gerekliliğini bir kez daha burada hatırlatmak istiyorum. Bugün biz bir araya hem genel anlamda bir inceleme yapalım, Hem de arkadaşlar e, mobilya tasarım ve rekabet merkezi ile alakalı İMOS'un BEPKA'dan aldığı projenin yeri noktasında tartışalım diye geldik. Ben
Mobilya kentin açılmasının ardından yılda iki kere yapılan moda fuarları ile ilgili tasarrufa gidilip gidilmeyeceği sorularını cevaplayan Aktaş, biz bunun kararını mobilyacılarımız ve derneklerimiz ile oturup konuştuktan sonra vereceğiz diye konuştu.
Yani belki İnegöl'ün bundan hariç birkaç tane daha mobilya kent projesi olacak. Bilemem, olabilir. Ya bu nihayetinde bir özel girişimdir. Ee, yani takdir edersiniz ki İnegöl fuarlarını değerlendirirken e, mevcut yapı içerisinde arkadaşlarla bir araya geliyoruz ve ona göre değerlendiriyoruz. Bu ay sonunda inşallah İnegöl Belediye'mizin önderliğinde bir mobilya çalıştayımız var. İnşallah basını da bilgilendireceğiz. Bir tam gün sürecek. İnegöl'de değişik ağızlar var, kurumlar var. İşte MÜSİAD var, İMOS var, İNSİAD var, İGİAD var. Efendime söyleyeyim, e, ticaret odamız var, ticaret odamızın mobilya komitesi var, belediyemiz var, MODEF var. Arkadaşlar buradan yetkili arkadaşlarla elli altmış kişilik bir hazirunla fuarı, efendime söyleyeyim, yeni pazarları, mobilyayı, efendime söyleyeyim tasarım merkezini dört beş konu başlığıyla çok önemli konuları tartışacağız.
Mobilyayı,
İnşallah sağlıklı kararlar çıkarıp o istikamette devam edeceğiz.